Kahramanmaraşlılar, kıymetli basın mensupları, sizlerle birlikte olmaktan memnuniyet duyuyor. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Tam 2 yıl önce bugün Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerle felaketi yaşadık. Asrın felaketinin yol açtığı acılar halen yüreğimizi sızlatıyor. Bu ağır afetin yıl dönümünde hayatını kaybeden canlarımıza, vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yakınlarına ve aziz Türk milletine başsağlığı ve sabırlar diliyorum. O günden bugüne devlet millet sırt sırta verdik. Sabır, umut, metanet, dayanışma, yardımlaşma ve fedakarlıkla milletçe yek vücut olarak bu ağır yıkımın altından kalktık. Yaşadığımız elim facianın ilk anından itibaren Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde yaraları hızlıca sarmak adına devletimizin tüm imkanlarını seferber ettik. Önceliğimiz depremzede kardeşlerimizin yaralarının sarılması oldu. Bakanlık olarak o dönemde AFAD, Kızılay ve diğer tüm kurumlarımızın öncelikli ihtiyaçlarını karşılamak üzere Türk sanayi ile deprem bölgesi arasında adeta bir köprü kurduk. Arama kurtarma çalışmalarının tamamlanması sonrasındaysa sanayi bölgeleri ve fabrikaları yeniden inşa edecek, bölgedeki mevcut yatırımları muhafaza ederken bölgeye yeni yatırımlar çekecek, KOBİ'lerimize, bölgesel kalkınmaya can suyu olacak bir müdahale planını hayata geçirdik. Organize sanayi bölgelerinden KOSGEB desteklerine, yatırım teşviklerinden Kalkınma Ajansı ve TÜBİTAK desteklerine deprem bölgesindeki şehirlerimizin çok yönlü çalışmalarla yanlarında yer aldık. Cazibe Merkezleri programı kapsamında depremden en yoğun etkilenen 65 ilçede gerçekleştirilecek yatırımları en üst seviyedeki yatırım teşvikleriyle destekliyoruz. Buralarda gerçekleştirilen yatırımlara vergi indirimleri, sigorta primi destekleri, vergi muafiyetleri ve finansman destekleri sağlıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıyla geçtiğimiz hafta 31 Aralık 2025'e kadar uzatılan bu programın sunduğu kapsamlı teşviklerden bugüne kadar 204 milyar lira yatırım tutarına sahip ve 50 bin kardeşimize istihdam kapısı, iş kapısı, aş kapısı olacak 1116 yatırım projesine destek verdik. Bu yatırımların 110 milyar liralık kısmı Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilmesi hedeflenen yatırımlar. Depremin hemen ardından yürüttüğümüz çalışmaların önemli bir parçasını da sanayi işletmelerimizin en kısa sürede üretime yeniden başlayabilmesini sağlamak adına attığımız adımlar oluşturdu. Bu kapsamda organize sanayi bölgelerinin ve sanayi sitelerinin bakanlığımıza olan borçlarını erteledik.
Depremden etkilenen 11 şehrimizde 15 organize sanayi bölgesi ve 17 sanayi sitesi projesi için 14 milyar 700 milyon lira kaynak sağladık. OSB'lerden ve bölgeden gelen sanayicilerimizin talep ve ihtiyaçları doğrultusunda 9125 hektar büyüklüğünde 34 yeni sanayi alanını yine deprem şehirlerimizde ilan ettik. Bu sanayi alanlarını depremde iş yerleri zarar gören sanayicilerimize yeni iş yerlerinin sağlanması ve bölgeye yeni yatırımların çekilmesi için değerlendiriyoruz. Planlı sanayi alanları yoluyla sanayi sitelerinin yerinde dönüşümü ve yeni sanayi sitelerinin kurulması amacıyla bugüne kadar 6 milyar 400 milyon lira harcama gerçekleştirdik. Depremden zarar gören sanayi işletmelerinin hasarlarının giderilmesi amacıyla 2025 yılında da yine 3 milyar liranın üzerinde ödenek tahsis ettik. Kahramanmaraş'ta Pazarcık Sanayi Sitesi'nde 142 sanayi iş yerinin yapımını tamamladık. Urumoğlu ve Göksun Sanayi Sitelerinde 203 iş yerinin yapımını ve Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi güçlendirmesini de yine gerçekleştiriyoruz. Dünya Bankası ile birlikte yürüttüğümüz Türkiye Küçük Sanayi Sitelerinin yeniden imarı ve bölgesel ekonomik iyileşme projesinde önümüzdeki dönemde dönüşüm ve yeniden imar çalışmalarına daha da hız kazandırarak deprem bölgemizde 1600 yeni iş yerinin daha imarını gerçekleştireceğiz. Yeniden ihya ve inşa çalışmalarımızın bir diğer odak noktası da elbette KOBİ'lerimiz. Depremde iş yerleri hasar gören ve zorlu şartlara rağmen işlerine devam eden KOBİ'lerimizi asla yalnız bırakmadık. KOBİ'lerimizin acil ihtiyaçlarına yönelik bir yılı geri ödemesiz, 3 yıl vadeli ve sıfır faizli destek sunan acil destek kredisi programıyla 7437 KOBİ için KOSGEB eliyle 5 milyar 400 milyon lira kredi hacmi oluşturduk. 11 şehrimizdeki işletmelere bulundukları şehre, ölçeklerine ve hasar durumlarına göre 750 bin liraya kadar destek sunduğumuz Canlanma Destek Programı kapsamında 60.673 KOBİ'ye yine KOSGEB eliyle 37 milyar 300 milyon lira kaynak sağladık. İlk 24 ayı geri ödemesiz toplam 3 yıl vadeli bu programdan Maraş'ta 14.433 KOBİ'miz yararlandı. Milli Araştırma Kurumumuz TÜBİTAK aracılığıyla deprem bölgesinde 448 ARGE projesine 772 milyon lira destek, 2500'e yakın öğrenci ve araştırmacımıza 672 milyon lira burs verdik. Hayata geçirdiğimiz yeni destek ve finansman mekanizmalarıyla deprem bölgemizin yeniden yapılanma süreçlerinde yanında olmayı sürdüreceğiz. Kadim kültürü, verimli toprakları, doğal kaynakları ve nitelikli insan gücüyle deprem bölgesi şehirlerimiz tarih boyunca üretimin ve ticaretin merkezi oldu. Elbette şehirlerimizin yeniden ihyası ve inşası kadar kendine özgü tarihi ve kültürel kimliklerinin korunması da güçlü ve sürdürülebilir bir kalkınmanın temel taşları.
Deprem sonrası süratle topyekün bir bölgesel kalkınma sağlayacak stratejilerimizi bu anlayışla belirledik. Kalkınma ajanslarımız şehirlerimizde altyapının ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesi, ekonomik toparlanmanın hızlanmasıyla sosyal ve kültürel canlanmanın sağlanmasında aktif rol üstlenmeye devam ediyor. Kalkınma ajanslarımız eliyle afet şehirlerimizde 1655 projeye 3 milyar lira, bölge kalkınma idarelerimizde 132 projeye 1 milyar 100 milyon lira kaynak aktararak bölgesel kalkınma amaçlı projelerimizi hayata geçirdik. Aktarılan bu kaynaklarla 1585 iş yeri inşa ettik. 607 iş yeri ve üretim tesisinin bakımını, onarımını gerçekleştirdik. Sosyal gelişmeyi destekleme, üreten şehirler ve cazibe merkezlerini destekleme programları kapsamında 43 projeye 690 milyon lira destek sağladık. Kahramanmaraş Arasa Otoparkı Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi Kurulumu, Soğuk Hava Deposu Kasa Üretim Tesisi, Elbistan Tekstil Atölyesi, Kahramanmaraş Sosyal Girişimcilik Merkezi, Kahramanmaraş'ta gerçekleşen tahribatın etkilerini en aza indirmek üzere devreye aldığımız çalışmalardan bazıları. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla yürürlüğe giren ve bölgesel kalkınma politikalarında 5 yıllık yol haritamızı belirleyen Bölgesel Gelişme Ulusal Stratejisi'nde afetten en çok etkilenen 5 ilimiz Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Adıyaman ve Malatya'yı afet sonrası ihya illeri olarak belirledik. Bu illerimizin ekonomik ve sosyal toparlanma süreçlerinin hızlandırılmasıyla ekonomik ve sosyal gelişmişlikte afet öncesinden de daha iyi bir noktaya ulaşmaları önümüzdeki dönemde yürüteceğimiz bölgesel kalkınma çalışmalarının ana hedefi olacak. Bizler felaketten etkilenen 11 şehrimiz için, milletimiz için Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde durmadan, duraksamadan çalışmayı sürdüreceğiz. Geçtiğimiz 2 yılda günlük hayatın diğer meşgalelerinin deprem bölgemizi unutturmasına asla izin vermedik. Deprem bölgesindeki vatandaşlarımızı bugüne kadar nasıl yalnız bırakmadıysak önümüzdeki süreçte de asla yalnız bırakmayacağız. Bu bölgeyi yaşanan felaketten önceki halinden daha güvenli, daha güzel, daha yaşanabilir bir yer haline getirmeyi en önemli görevimiz addediyoruz. Her ziyaretimizde şehirlerimizin çehresinin değiştiğine, eskisinden daha parlak hale geldiğine şahitlik ediyoruz. Birlik ve beraberlik içinde bu zorlu süreci geride bırakacak ve inşallah bölgeyi yeniden en ileri düzeyde canlılığa kavuşturacağız. Biz diyoruz ki bir oluruz, yarınlara sapasağlam bir söz oluruz. Sözlerime son verirken bir kez daha bu acılarla, felaketlerle sınanmamayı Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Burada Azerbaycan mahallesindeyiz.
Gerçekten Azerbaycan ve Türkiye'nin el ele sırt sırta vermesiyle ortaya çıkmış bu yapıları da büyük bir memnuniyetle müşahede ediyoruz. Buradan Azerbaycan Devleti'ne de Kahramanmaraşlılar adına bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bir yandan konutlarımız yükselirken bir yandan da ekonomik hayatın, üretimin, ticari faaliyetlerin en hızlı şekilde eskisinden de ileri bir düzeye gelebilmesi için tüm paydaşlarımızla el ele vermeye, birlikte çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.